Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapay zeka tabanlı modern teknolojiler sayesinde trading'den para kazanmanın bir başka güvenilir yolunu paylaşacağım. Her şey son derece basit, akıllı bir botu aktif hale getiriyorsunuz ve bu bot sizin katılımınız olmadan piyasayı analiz edip işlemleri kendi başına gerçekleştiriyor. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin çünkü sonunda her gün 2 ila 3 ücretsiz ticaret sinyalinin paylaşıldığı Telegram kanalıma bağlantı bulacaksınız. Bu sinyaller işlemlerde %80'e kadar başarı oranı sağlıyor. Ve dahası da var. Hediye olarak ilk yatırımınızı %60 artıracak bir promosyon kodu sizi bekliyor. Haydi başlayalım. Şu anda karşınızda Pocket Option ticaret platformunun arayüzü görünüyor. Bu, dünya genelinde 190'ı aşkın ülkeden yatırımcıların güvendiği küresel bir platformdur. Arayüzü 27 dile çevrilmiş durumda, bu sayede dünyanın her yerinden insanlar için kullanımı oldukça kolay. Platformda döviz çiftleri, kripto paralar, emtialar ve hisseler bulunuyor. Platformu hem bilgisayarınızdan hem de mobil cihazınızdan kullanabilirsiniz. Pocket Option platformunun en önemli avantajlarından biri, otomatik ticaret için tasarlanmış yapay zeka tabanlı entegre bir botun bulunmasıdır. Sadece üzerinde AI Trading yazan mavi butonu bulun. Tam olarak bu buton, işlemleri kendi kontrolüne alan akıllı algoritmayı başlatır. Bu özelliği etkinleştirir etkinleştirmez, yapay zeka anında grafiği analiz etmeye başlar ve işlemi kendi başına açar. Bu sadece bir araç değil, etkileyici bir doğruluğa sahip kişisel dijital analistinizdir. Ve en önemlisi, tüm kullanıcılar için tamamen ücretsizdir. Platformun bağlantısını videonun altındaki açıklamada ve sabitlenmiş yorumda bulabilirsiniz. Arayüzün sol üst köşesinden mevcut ticaret araçlarının listesini açıyoruz ve istediğimiz varlığı seçiyoruz. Bu bir hisse senedi, kripto para ya da döviz çiftlerinden biri olabilir. Bugünkü videoda Bahreyn dinarı ile Çin yuanı döviz çiftini seçiyorum. Şimdi uygulamaya geçiyoruz. Ticarete başlıyoruz. Şimdi işlem tutarını 50 dolar olarak ayarlıyorum ve mavi AI Trading butonuna basıyorum. Robot 5 saniyeliğine yukarı yönde bir alım işlemi açıyor. Evet arkadaşlar, 5 saniye geçti ve işlemimiz karla kapanıyor. Bakiyemize 96 dolar geçiyor. Bunun 46 doları ise net kar. Hadi ikinci işlemi yapalım. Yine mavi AI Trading butonuna basıyorum. Bu sefer bot 15 saniyeliğine aşağı yönde bir satış işlemi açıyor. Şimdi grafiği ve zamanlayıcıyı izliyoruz. Evet arkadaşlar, işlemimiz üst üste ikinci kez karla kapanıyor. Yine bakiyemize 96 dolar geçiyor. Bunun 46 doları net kar. Üçüncü işlemi yapıyoruz. Yine mavi AI Trading butonuna basıyorum. Bu sefer bot 30 saniyeliğine aşağı yönde bir satış işlemi açıyor. Yine grafiği ve zamanlayıcıyı izliyoruz. Zamanlayıcıdaki süre bittiğinde işlemimiz kapanacak. Kaldı.
Birkaç saniye. Evet arkadaşlar, işlemimiz üçüncü kez üst üste karla kapanıyor. Üçüncü kez üst üste bakiyemize 96 dolar geçiyor. Bunun 46 doları ise net kar. Az önce kendiniz de gördünüz, gerçek zamanlı olarak bir dakikadan kısa sürede ticaret botu sayesinde arka arkaya 3 karlı işlem kapatmayı başardım ve toplamda 138 dolar net kar elde ettim. Bu, yapay zeka teknolojilerinin ticareti nasıl kolaylaştırdığının ve finansal analiz deneyimi olmayan yeni başlayanlar için bile erişilebilir hale getirdiğinin canlı bir örneğidir. Bu gelişmiş ticaret botunu hemen şimdi başlatın ve bugün ilk kar adımınızı atın. Söz verdiğim gibi her gün 2 ila 3 ücretsiz ticaret sinyali paylaştığım Telegram kanalıma ait bağlantıyı da sizlerle paylaşıyorum. Bu sinyaller mükemmel bir verimlilik gösteriyor ve işlemlerin %80'ine kadarını karla kapatmanıza olanak tanıyor. Bağlantıyı videonun altındaki açıklamada ve sabitlenmiş yorumda bulabilirsiniz. Ayrıca sizin için bir hediyem var. İlk yatırımınızı %60 artıracak benzersiz bir promosyon kodu. Promosyon kodu şu anda ekranda görünüyor ve kayıt için bağlantı videonun açıklamasında ve sabitlenmiş yorumda mevcut. Trading dünyasına katılın ve kazanmaya bugünden başlayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım video faydalı olmuştur. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere.